Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte P U B G Mobile'de on üçüncü sezon geldi biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben P U B G Mobile'de as oldum. Rank kasıyordum. O yüzden video gelemedi. Çok özür dilerim. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte on üçüncü sezon tanıtımını ve as ödüllerini göstereceğim. Hop videoya geçelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üçüncü sezon böyle. Şimdi buradan devam ete basıyoruz arkadaşlar. As ödüllerimizi alacağız şimdi. Buna bastık. Arkadaşlar bize bin altı yüz gümüş parçacık, bir tane sezon on bir unvanı, bir de e, lobide dönüyorsunuz arkadaşlar. Bunun çerçevesi. İsim, isim kartı yani. Devam et. Platin ikiye düşmüşüm. Evet, o kıyafetler gelmiş yine sezon on üç. Paraşütler. R P S göze göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar anima-, animasyonu izlediniz. Mücadele ödülleri hazır. Sen de hazır mısın? Ben doğuştan hazırım. Başlayalım. Buradan altı yüz Royal, Royal Pass falan onları diyor. Ödülleri göster. Bir de Royal Pass'e bakalım, bakalım arkadaşlar. Şuradan da parçacığımızı alalım. Tamam, biz bu ödülleri yaparız. Şöyle bakıyorum. Şurada bir tane dans, dans var galiba arkadaşlar. yirminci sezon. yirminci Royal Pass aynen. Fox Dog. Tamam neyse. Çıkalım hemen ben. Şunu da alayım. Tamam. Sezon üç. Bir bakalım. Şunlara. Of çok güzelmiş. Bu ben bunları arkadaşlar alırım zaten. Arkadaşlar bu sezonda istiyorsanız eğer bir videoya yirmi like gelirse Fatih'e kasacağım arkadaşlar. Yok kaç gelmiş yine desen güzel alırım. Olmaz tamam. Görev.
Hemen şöyle de, pardon, biriktirip girmişimdir. Düzenle. Buradan hemen unvanımızı on iki sezon as unvanı kullan. İsim kartımıza takalım şuradan. Tamamdır. Arkadaşlar bir de hemen şunu, şunu da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım. Buradan değil, burası değil. Burası evet. He. Arkadaşlar bakın, as olduğunuzda on iki, on iki sezon as olduğunuzda böyle bir tane paraşüt veriyor. Çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğen-, beğenin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.